Ordu'da elektrik direğine tecavüz eden şahıs yakalandı. Ordu'nun Fatsa ilçesinde canı sıkılan 29 yaşındaki Ahmet Bokato cinsel obje olarak elektrik direğini seçti. Mahalleli direkle ilişkiye giren Bokato'yu önce uyardı, sonra polise haber verdi. Çarpılmadan ilişkisini sonlandıran Bokato gözaltına alındı, adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Mahalleli bu olayı ilk defa duyduklarını belirtirken, elektrik direğinin suçu ne diyerek sitem etti. Halay çekerken terör propagandası yapan grup polis sireniyle dağıtıldı, olay sonrası polis amcalar düğün sahiplerini gözaltına aldı.
Kapat müziği, kapat! Bir daha ateş olursa düğünü dağıtırız. Tekrar ediyorum, bir daha.
Adana Seyhan'da bir vicdansız insan müsveddesi, yolda yürüyen iki genç kıza önce taciz etti, sonra tekme tokat darp etti. Olay sonrası vicdansız saldırgan meydan dayağı yedi, polis vicdansızı gözaltına aldı ve emniyete götürdü. Başakşehir'de Eros isimli kediyi öldüren İbrahim Keloğlan, 2 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Keloğlan hakkında yurt dışına çıkış yasağı verildi. Keloğlan, "Ben suç makinesi değilim. Bir anlık psikolojik sıkıntı, öfke ve cinnet anıyla hayatım boyunca unutamayacağım bir hata yaptım. Ailem, insan içine çıkamayacak duruma geldi," dedi. Mahkeme başkanı Keloğlan'a ezber yapma. Düşünmeden içinden geçeni söyle, diye uyarıda bulundu. Muş'ta krediyle aldığı araçla toplumsal sorumluluk bilinciyle hareket eden 7 çocuk babası, uzak mahallelerde yaşayan öğrencilerin derslerden geri kalmamaları için ücretsiz servis hizmeti sağlıyor. Cidden helal olsun dedirten bu anlara övgü yağdı.